Arkadaşlar, bugün ben sizlere Scratch Junior mobil uygulamasını tanıtacağım. Uygulamamızı ilk açıldığında böyle bir ekran geliyor bizlere. Buradan ev işaretine tıklayıp proje yapmaya başlayabiliyoruz. Sağ üstte bulunan ayarlar sekmesine tıklayarak buradan dilimizi değiştirebiliyoruz. Örnek veriyorum, ben burada Türkçeyi seçmişim. Farklı dillerde seçebilirim. Yine ayarlar sekmesinin yanında sağ üstte kitap kısmı var. Oradan da Scratch hakkında bilgiler edinebiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ekranda. Bu şekilde şeyler şey yapabiliyoruz. Burada tabi istediğimiz rehberi seçebiliyoruz. İşte arayüzü tanıtacak bir rehber falan filan var. Bunlar size kalmış. Hangisini isterseniz seçebiliyorsunuz. Şimdi ben yukarıdan sol üstte bulunan eve tıklayaraktan tekrardan şeye geldim. Projeler kısmıma geldim. Buradan önceki projelerimden birini seçebiliyorum düzenleme yapacaksam ya da ekstradan yeni bir proje yapacaksam onu seçebiliyorum. Ben şimdi sizlere ilk defa göstereceğim için buradan yeni bir proje ekledim. Artıya basalım yani. Artıya basarak tekrar yeni bir proje ekledim. Burada sol tarafta, sol üstte bulunan kısımdan yeni kuklalar ekleyebiliyorsunuz. Sağ taraftan da sağ tarafta bulunan o artı kısmından da yeni arka planlar ekleyebiliyorsunuz. Yine bu arka planı yukarıdan çerçeve kısmındaki yerden de ekleyebiliyorsunuz. Ortada bulunan ABC'nin yanında bulunan kısımdan da ekleyebiliyorsunuz. Altta bulunan bu ok işaretleri, yani şöyle elimle alarak bir tane göstereyim bir tanesini size. Şu şekilde sürüklediğim kısımlar kod bloklarının bulunduğu kısımlar. Buradan siz hangi konuda ekleme yapmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Örnek veriyorum, burada ses işareti var, hoparlör işareti var. Oradan müzik ekleyebiliyorsunuz. Tıklarsam şöyle göstereyim hatta. Yeni sesler kaydedebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, kırmızıya bastım. Buradan bir döngü şeklinde şeyler seçebiliyorsunuz. İşte buradan tekrarlama gibi şeyler seçebiliyorsunuz. Gibi gibi üstüne geldiğinizde de basılı şekilde görünüyor. Bu şekilde ayarlamışlar. Buradan seçip şuradan sarı yerden de nasıl başlayacaksa onu komutunu belirtiyorsunuz. Yani örnek veriyorum, bilgisayardan girdiğiniz zaman tıklandığında diyorduk, kullanıyorduk. Bir Scratch kullananlar varsa bilirler. Burada da mesela bayrağa tıklandığında, yani bayrağa basıldığında diye demek daha doğru olur. Bayrağa tıklandığında projemiz başlasın gibi bir şey koydum. Bakın şimdi yukarıdan yeşil bayrak var. Sağ üst bölüme yakın bir kısımda. Ona tıkladığımda bakın gördüğünüz gibi çalışıyor projem. Bu şekilde projeler oluşturup yeni etkinlikler yapabiliyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.